Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir bilgi rehberi tarzında bir video çekeceğim. Arkadaşlar bugün Bandicam programıyla nasıl oyun videosu ya da şu an benim yaptığım gibi ekran videosu çekebilirsiniz. Bunu göstereceğim. Öncelikle eğer masaüstünün videosunu çekmek istiyorsanız şurada gördüğünüz seçeneği, oyun çekeceksiniz. Şuradaki gördüğünüz seçeneği seçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi genel kısmına gelirsek burada çıkış klasörü diyor. Buradan istediğiniz bir klasörü seçebilirsiniz. Şöyle bir sürü klasör var. Ben direkt Bandicam'in kendi klasörünü kullanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Buradan istediklerinizi seçebilirsiniz ama ben bunları tavsiye etmiyorum. Video kısmına gelelim. Kaydet ve durdur. Videoyu başlamak ve bitirmek için şu tuşu kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya istediğiniz bir tuşu atayabilirsiniz. Ben F12'yi atıyorum arkadaşlar. Duraklatmak için F10'u kullanıyorum. Bu da videonun herhangi bir yerinde videoyu direkt bitirmek değil, durdurup tekrar F10'a bastığınızda tekrar video kaydına devam ettiği kısım, aynı video kaydına. Fare imlecini göstere tıkladığınızda fareniz görünüyor. Fare tıklama efekti ekle derseniz yuvarlak bir kırmızı bir şey oluşuyor farenizin etrafında ve tıkladığınızda. Ben bunu sevmiyorum. Webcam kaplaması ekle. Buna tıklarsanız webcam'iniz varsa eğer webcam'i ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz bir köşeye. Mesela şöyle yapalım. Webcam dedik. Şuradan pozisyonunu seçebilirsiniz. İşte şuraya derseniz sol altı olur. Şurada sağ altı alır. Sağ üst, sağ orta falan. Burada nereyi seçerseniz oraya alır. İşte buradan webcam'inizi seçebiliyorsunuz falan. Ben webcam kullanmıyorum ama webcam kullanacaksınız. Buradan pozisyonunu, buradan webcam'in videoda ne kadar boyut kaplamasını istediğinizi, ortalama %20-22 falan, %20 ile 25 arasında bence yeterli arkadaşlar. Video çıktısını webcam kaplayıcısı ekle derseniz burada direkt videonuza ekliyor arkadaşlar webcam'i. Eğer şu alttakini seçerseniz webcam'i ayrı kaydediyor. Şeyi ayrı kaydediyor arkadaşlar. Videonuzu ayrı kaydediyor. Video kısmına gelelim.
Ses kaydı. Kayıt sırasında ses kaydı yap. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Çünkü mesela videonun ses kaydından ayrı bir ses kaydı daha olursa, videoda ses kötüyse sonradan o ses kaydını bir şekilde diğer yedek aldığı kaydı bir şekilde düzeltebiliriz bence. O yüzden bu güzel. Birinci aygıta mikrofonu seçiyoruz arkadaşlar. İkinci aygıt varsayılan ses aygıtı olarak kalabilir. Evet, bu şekilde ses şeylerimizde. Bu logo falan fazla gerek yok. Evet, görüntüye gelelim. Buradan fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Şu JPG yüksek kaliteyi seçin. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Buradan çıktı. Buradan videolarınızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kayıt aldığınız videoları. Şu an bu video var mesela bende. Bu da şu an çektiğim video zaten. Bilgi kısmında da çok gerekli bir şey yok. Evet arkadaşlar, Bandicam'i nasıl crackleyebilirsiniz size şimdi onu göstereceğim. Normalde Bandicam crackli değilse şu yukarıdaki Bandicam yazısının üstünde kayıtsız yazar arkadaşlar. Şimdi bu kayıtsız yazısı olduğunda yanlış hatırlamıyorsam 10 ya da 15 dakika maksimum video çekebiliyorsunuz. Bu kayıtsız yazısını nasıl kaldırabiliriz? Şurada Keymaker diye bir uygulama var gördüğünüz gibi. Bu uygulamaya sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz arkadaşlar. Buraya şöyle rastgele bir şeyler yazıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Bandicam bilmem ne işte successful falan filan. İşte bu başarılı diyor arkadaşlar. Şimdi buna tamam deyip Bandicam'i açtığınızda %99 ihtimalle bu buradaki kayıtsız yazısı gidecek. Olmazsa arkadaşlar tekrar kapatıp yönetici olarak çalıştır deyip bir daha deneyin. En fazla iki kere. Her türlü çalışır yani. O programda bir hata genelde olmuyor. Onun dışında oyun videolarında da hiçbir fark yok arkadaşlar zaten. Aynı şeyin sadece şu an ekranı değil de oyunu açtığınızda oyunun köşesinde yeşil FPS'inizin olduğu bir değer var. Oradan görebiliyorsunuz açılıp açılmadığını. Oradan F12'ye bastığınızda şey oluyor zaten. O kırmızı oluyor. Videonuz başlamış oluyor demek. Bu kadar arkadaşlar. Fazla bir olayı yok aslında. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atıp yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.